Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Web tasarım, e-ticaret ve yazılım hizmetleri alanında çalışmalarını sürdüren bir yazılım firmasını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Ahmet Can bizlere tüm detayları anlatacak.
Ahmet Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
İlk olarak kendinizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki ismim Ahmet Baltacı. Yazılım geliştiricisiyim. Aynı zamanda web tasarımcısıyım. Uludağ Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümü mezunuyum.
Gayet güzel. Peki neden yazılım alanını tercih ettiniz Ahmet Bey?
Ee, çocukluğumdan beri gelen bir teknoloji merakı vardı. Üstüne bu alanda eğitim alınca bu alanda ilerlemeyi tercih ettim.
Sevdiğiniz bir alan öyleyse.
Evet.
Neler yapıyorsunuz peki? Hangi hizmetleri sizleri tercih edenlere sunuyorsunuz? Anlatır mısınız biraz?
Ee, yazılım geliştirme, bilgisayar programları, web tabanlı ve masaüstü olmak üzere web tasarım hizmetleri, e-ticaret hizmetleri, grafik tasarım hizmetleri, logo, broşür, kartvizit tasarımları vesaire gibi hizmetlerim mevcut. Aynı zamanda Google ve sosyal medya reklamcılığı hizmeti de vermekteyim.
E peki işletmelerin marka değerlerini arttırmaları, yine aynı zamanda dijital marka kurabilmeleri adına nasıl destekler sağlıyorsunuz?
E, dediğim gibi e, web tasarım hizmeti vermekteyiz bu konuda. Aynı zamanda Google'a ve sosyal medya mecralarına reklam vererek işletmenin bilinirliğini artırma ve müşteri potansiyelini yükseltme üzerine çalışma yapmaktayız.
Peki neden özellikle sizinle çalışmayı tercih ediyorlar Ahmet Bey?
E, şöyle ki e, biz müşteri memnuniyetini ön plana çıkarmaktayız. O yüzden bizimle çalışmayı tercih ediyorlar. Ee, birçok serbest geliştirici gibi işi yaptım, oldu, bitti getirmeyip işi yaptıktan sonra teknik destek konusunda müşteriyle görüşmeye ve iletişim halinde kalmaya devam ediyorum.
Yazılım geliştirme alanındaki başarılı çalışmalarını Ahmet Baltacı'dan dinlemiş olduk bugün. Bakalım sıradaki konumuz bizlere neler aktaracak? Hep birlikte izleyelim, görelim.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.